Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe Su dayanamadan açıyor. Bir video çekelim dedik açmadan önce.
Makas, makas, makas.
Nasıl?
Makas, makas evet.
Makas mı? Hii, makas burada var. Buldum. Neresini keseceksin makasla?
Şöyle.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır yoktuk. Biriken videolarımız var. Yüklemeye üşendik. Şimdi bayram haftası. Korona var biliyorsunuz. Koronadan yasaklardan çıktık. Ayşe Su bayram harçlıklarıyla gitti. Bunu aldı.
Ben
Değil mi? Dikkatli bir şekilde dur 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 dur. Buradan keseceksin. Buradan kes anne.
bu da.
Evet.
Tamam.
Oradan kes. Bravo.
Ama sırası da yok.
Yuhu. Aa, orası da mı var? Eyvah. Hadi orayı da kes. At bir makas. Uhu, süpersin Ayşecik.
Kesmiyor.
Ben keseyim. Onu da ben alayım anne. Gittik koştura koştura her yeri gezdik arkadaşlar. Kızım internetten alayım dedim. Daha ucuz dedim. Yok, kabul etmedi Ayşe Su. Vay efendim, elimde alıp geleceğim ben. İnternetten istemiyorum. Sonra Toy Shop'u, Armağan'ı gezdik. Yok. Ki buradaki bir oyuncakçıdan bulduk. Aa, klik klik klik. Yuppi. Wow.
Dur bunu atayım. Şuna bakın.
Hepsinden aynı bebekler mi çıkıyor? Farklı bebek de çıkıyor mu Ayşe Su?
Bilmem hadi.
Aç bakalım. Aç bakalım. Nasıl?
Arkadaşlar annem de çok beğendi.
Heyecanlı mı? Evet, ben de çok beğendim arkadaşlar.
Arkadaşlar annem de harcadı, bu çok para diye aramadı. Bir de bunu zor yazdı.
Evet ya arkadaşlar, ben de Barbie koleksiyonu yapmaya karar verdim. Kendime Barbie alacaktım. Ama param yetmedi. Ayşe Su'nun oyuncağına para ekledim. Kendime Barbie alamadım. Aa, aa! Yuhu!
Gitti.
Konfeti! Kokonat.
Aslında bak.
Kokonat.
Tartı diye düşmüş. Çok güzel.
Arkadaşlar burada bir de kokonatımız var bizim, meraklı. Çık ablanın yanına.
Tartı terliği çok güzelmiş. Salata.
Wow.
Hadi.
Ayşe çok heyecanlıyım. Nasıl bir bebek çıkacak? Farklı çıkar inşallah ya. Değişik değişik bebekler çıkıyordur umarım.
Sen de yer.
Hadi. Yuhu, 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 yuhu. Daram daram daram. Ve çıkan şu kıyafete bakın. Annem çok tatlı.
Aynı şu çatal var bizim de.
Aa.
Yine tuttum.
Ne çıkacak içinden kinetik kumun? Dur şunları şöyle alalım. Kutusuna koyalım mı Ayşe? Kaybolmasınlar, çok güzeller.
Bu.
Arkadaşlar konfetileri geri koydum. Kapağını da kapatalım.
Tumumuzu ayakkabı bunlar.
Kumdan ne çıktı? Aa, ayakkabıları da çıkmış arkadaşlar. Görebiliyor musunuz?
Arkadaşlar diğer kısmı daha güzel.
Wow, minnak minnak. Küçük fiyonklu.
Arkadaşlar bu üstüm yeni boyadı.
Ya daha güzel bir kıyafet giy, pijama giymiş gibi oldun kızım dedim ama yok, unicorn'u giyeceğim ben dedi. Eşek.
Dur. Durun.
Hadi bakalım. Dur, ben yerleştireyim. Şimdi kaçıncı pakettesin?
Üçüncü.
Anam, bunun görüntüye ne oldu?
Arkadaşlar.
Ne çıktı?
Durun, durun, durun.
Ne çıktı çok merak ettik. Hii, konfeti. Allah'ım, konfeti yağmuru. Ah, başka bir şey yok mu konfetinin içinde?
Ya bu çıktı ya.
Wow, işte bu çok tatlı.
Ata.
Minnoş minnoş bir elbise. Ayakkabılarla daha uyumlu gibi geldi bana. Bu birazcık erkek kıyafeti gibi, papyonlu mapyonlu. Bunu çok beğenmedim.
Bence de.
Hadi bakalım, yoksa köpüşün mü o?
Ne?
Köpüşün kıyafeti olabilir mi?
Annesi.
Petsin. Hadi bakalım.
Nasıl?
Sabırsız kızım, ben konfetileri toplarken bir tane daha kinetik kum açtı, beni çıktı. <gasps> Bayıldım bayıldım.
Çok güzel.
Cip cici Allah'ım. Resmen şahane bir güzellik. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Tam bir cimcime işi.
Dur.
Yardım edeyim.
Bu da.
Yine bir konfeti. Yine bir konfeti. Ve biberonu geldi. Nasıl bir şey? Vay canına. Çok tatlısınız siz. Minnoş minnoş. Bakalım farklı bir bebek çıkacak mı? Asıl ben onu merak ediyorum.
Bebekliği ben çok merak ediyorum arkadaşlar.
Canlarım canlarım, inşallah farklı çıkar. Lina'yı izledik. Lina'nınkini gördük. Sıra Ayşe Su'nunkinde. Bakalım Ayşe Su'ya ne çıkacak? Değil mi? Evet, sabırsız Ayşe yine dayanamadı. Kinetik kumu da açtı ben konfetileri toplarken. Ve ne çıktı? Gözlük. Ayşe Su, sen de anlatsana arkadaşlarına.
Şimdi.
Beni konuşturuyorsun sürekli.
Tamam. Arkadaşlar birazdan su ne geçeceğiz?
Evet, asıl büyük sürprizimiz orada.
Evet, bu kısmı çok önemli.
Hadi bakalım önemli kısımları görelim. Kinetik kumu yerleştirecek. Ben yine yardım edeyim arkadaşlar bu kıza. Bir dakika. Evet Ayşe, heyecanlı mısın? Suyumuzu doldurduk kabımıza.
Ya.
Şimdi köpürtelim bakalım.
Durun.
Açamadı arkadaşlar. Kokonat, meraklı kokonat, gel yanımıza. Evet, hadi hıtır pıtır hıtır pıtır aç bakalım.
Ya bir kat daha yer.
Eyvah, bir kat daha mı? Allah'ım bayılacağım.
Açıyorum. Matası da.
Açılıyor mu? Dur, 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 dur. Dur şurayla. Kaldır onu sen, ben iğne batıracağım. Hayır, şunu kaldır. Oradan tut. Hah. Ben deliyim. Hah. Deldikten sonra bir daha yırtılır, evet. Tamamdır. Yuhu Ayşe Su. Hadi bakalım.
Ve evet.
Ne ayı?
Ve evet, evet. Tamam, aldım. Hadi. Cumbur love.
Ya.
Yeşil ve pembe. Ayşe Su, anlat.
Ne? Arkadaşlar anam batırdı ayımı.
Nasıl hissediyorsun?
Ayı battı, ayı battı.
Aa, çıkıyor bile. Bırak kendi köpürsün. Aa, sen bozmasana, köpürüp köpürüp şey yapsın. Ana arkadaşlar, görüyor musunuz?
Nasıl?
Spa.
Biz tut.
Ya ya. Aa, aa. Güzelce temizlensin. Köpürt köpürt.
Attı, şundan da attı. Bunu atıyorum.
Atıyor mu?
Dur.
Aa, böyle bir şey arkadaşlar. Sonra ellerini yıka annem, alerji alerji yapan bir şey olur. Aa, parçalamış resmen arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Bu kız resmen. Hayduti.
Ana bunu.
Dur, peçete al, kurula.
Bunu.
Yürü.
Ben mi?
Mutfaktan peçete getir çabuk. Geldi bile arkadaşlar. Hadi bakalım kurulasın. Güzelce kurula.
Bittim.
Bitti. Doğum günü partisi ama bizimki bayram partisi gibi oldu. Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sıra sürprizlerde.
Gidiyorum.
Hadi bakalım. Buzlu suyumuzu da hazırladık.
Şimdi gidiyor bebek.
Değil mi anneciğim?
Gidiyor bebek.
Ama lol bebek açıldı mı?
Ve fotos.
Dur, dur, yırtmadan çıkar.
Tamam.
Wow, oh my god. Dadam dadam. Arkadaşların görsün. Ayşe Su.
Evet.
Senin gibi çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu biraz daha ele dolgun gelen bir lol bebek sanki. Daha önceden biz çok açmıştık.
Size bir şey göstereceğim. Hadi tuvalete çıktım.
Wow.
Sonra bir tuvalete çıktı.
Aa, kolye mi?
Tamam tamam.
Tak. Tak tak tak.
Şimdi değil.
Heh. Koy bakalım hemen soğuk suya. Renk değiştiriyor mu? Koy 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 koy.
Dur.
Bunun üstüne koy. Wow, bakalım ne olacak. Evet, benekler çıkıyor. Dur dur dur. Ha, dursun orada o. Diğerini aç sen. O birazcık soğusun. Koy bunun altında kalsın. Ha. Evet, orada buzdan etkilenir mi? Hı.
Bir tane daha yaratırsak.
Hadi. Aa, çıktı fırladı çıktı. Tuttu fırlattı coconut.
<laughs>
Annem ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar coconutımız da çok büyüdü.
Bir tane daha.
Aralık ayında gelmişti bize. Annem bana bakar mısın?
Pet, pet.
LOL Pets. Evet. Ama bu minik bir LOL Pets. Biz daha önceden Pets açmıştık. Biliyoruz. Bu minnoş. Bir şey söyleyeyim mi?
Ya babası ne diyor?
Küçük LOL Pets olduğu için beğenmedim. Arkadaşlar bu kadar parayı hak etmiyor bence.
Bu mu?
Evet. Büyük gerçek orijinal LOL Pets koymaları gerekiyordu. Niye onu koymuşlar ki?
Buna bak.
Çok kızdım. Giochi Preciso. No no no.
Bu oldu gibi.
Evet.
Evet, dur ben size güzel tutasın.
Hı. Su fışkırtıyor mu, işiyor mu?
Arkadaşlar bak. Su sesi diyor bak.
Ha. Evet. Baloncuk yapıyor.
Evet.
Vay canına. Peki bu Pets ne yapıyor? O hiçbir şey yapmıyor galiba.
Evet.
O hiç renk de değiştirmiyor sanırım Ayşe.
Evet, bir tanesi siyah istemiyorum. Ben siyah bebeğim yok mu?
Hmm. Yok, o yüzden dedim ya bence bu parayı hak etmiyor. Arkadaşlar 500 lira bu kutu. Çok pahalı.
Bastırıyor dedi ya da.
Linalar ayrı bir paket daha açmışlardı. Evet, hadi neyse koyalım bakalım. Gösterelim.
Size aman giydireyim atası anne.
Danam danam.
Suya.
Hemen giydirip standına oturt Ayşe Su. Hadi bekliyor arkadaşların. Evet arkadaşlar. Sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ama annenizi üzmeyin. Bundan alalım diye sakın tutturmayın. Anneniz almak istemiyorsa. Çünkü gerçekten ben parasına göre içinden çıkanları çok beğenmedim. Sen beğendin mi? Beğendin mi?
Yanında.
Beğenmiş. Peki önemli olan onun beğenmesi. Hoşça kalın.